Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte çıkıyoruz. Annemin yerine ben başlattım. Çünkü e, annem uyuyor. Bugün annemin doğum günü. Ay doğum. Yani bebeğimiz o, kardeşim öyle. Sağlık şeyler yapayım. Yok, mango yapmayacağım. Portakal. İyi, annem umarım bıçak kullanmama izin verir. Kesmiyor ya. Ama neyse şimdi anneme tabak. Ay kardeşim olacak, çok mutluyum. Telefonu şuraya koyayım. Hmm, muzunu koyayım. Portakal. Çok mutluyum ya. Telefonu kalsın orada. Annem oraya. Burada kardeşimin arkadaşı var. Köpüşün arabası. Hemen annemin yanına gide gidelim. Ee, çatal kaşık bulayım. Bir dakika. Geldim. Ben değilim. Annem burada. Anne. Hmm, efendim kızım. Ne oldu kızım? Çok uykum var zaten, baban da uyuyor oğlum. Ha, kahvaltı mı hazırladın? Hmm, teşekkürler. Zaten bugün doğum vlog olacağız. Ah. <coughs> Oldu ya, günaydın. Günaydın baba. Günaydın aşkım. Hmm, afiyet olsun. Hadi sen üstüne giy ya, daha gömlek almamışsın. Ne gömleği ya? Pardon. Ee, ben üstüme ne giyeceğim? Bunu mu giysem? Yok ya, bu tam kız. Ya kasaya giyeyim ya kıyafetimi. Bu güzel. Ben şimdi ellerine sağlık. Ben telefonumu alayım. Ben de alayım. Ee, evin anahtarını al anne. Anne tamam tamam. Tabak kalsın şurada. Götürürüm şey gelme. Tamam, ben de üstümü giyeyim. Hmm, şu kıyafetimi giyeceğim. Bakayım buna. Tamam. Güzel. Terlik var. Bir şey olmaz herhalde. Ben de zahmet olma şey yapayım. Göbeğim şişmemiş karnım. Tabii ya. Ben çocukları uyandırayım. Çocuklar. Ne oldu baba? Hadi kızım çantanı al. Ne oldu? Hastaneye gidiyoruz. Niye? Annen doğum yapacak da. Oğlum. <gasps> Ya baba ya, böyle uyandırılır mı ya? Hadi hazırla. Oh, çantam yok zaten. Kızım üstünü giydin mi sen? Ay giymeyi unutmuşum ya. Elbise mi giyeyim? Tabii. Bak sen ne giyeceksin?
Ablanız der he. Ay anne sen bana kıyafet almışsın, oraya gideyim. Öyle böyle durmayayım ya. Tabii kızım. Makyaj da yapayım. Makyajımı da yaptım. Üstüme tabii ki de iki kıyafetimden aynısı var ya. Telefonum nerede? Anne telefonum nerede? Kızım ya ben de bilmiyorum. Hadi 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 arabaya. Ben annemin kucağına bindim. Arkadaşlar ara sıra böyle donuyor, haberiniz olsun. Aşkım çıkalım. Karnım çok ağrıyor. Köpeğimizi alacak mı? Evet. Hadi. Hastaneye gidelim. Ay. Siz ben yemek yedim. Köpeği aldıktan sonra hastaneye vararlar. Geldik, şükürler olsun. Arkada birisi bebek bırakmış. Bebek hastaneye farkında var. Arkadaşlar ses geldiyse özür dilerim. Ah ben yanıma. Ne yanımda dursun. Ben de mi? Arkadaşlar dışarı. Ben arkadaşlara bekleyeceğiz maalesef. Değil mi abla? Evet maalesef. Çıkabilir misin? Hadi bekleyelim. Siz seviyorlarınızı düzgün kullanın. Bir dakika arkadaşlar. Ses gel. Bir dakika arkadaşlar, ses geliyor. Sesim erkek gibi geliyorsa ara sıra erkek ses çıkartıyorum. Hadi başlayalım. Doktor Bey. Beyefendi ağlamayın lütfen. Kardeşim yaramaz kardeşim ya. Çocuklar bağırmayın ya. Çocuklar niye bağırdı ya dışarıdaki? Bir saat sonra. Evet, bebeğimiz çıktı. Ananı. Neredeyim ben? Ne diyor ya dışarıdaki çocuklar? Ay, benim orada bebeğiniz bundan olması lazım. Bebeğim. Hadi.
Kardeşim aldım. Üçüncü kardeş. Hadi gidelim. Şunu kim alacak ben alırım. Hanımefendi şeyinizi unuttunuz, hemen götürüyorum. Burada bir tane aslan şey vardı. Nerede lan o? Salaklar nereye koydunuz onu? Heh, burada. Bunun içindekiler değil. Bunlar bebeğe geri zararlı çünkü. Şu bebeği her gün damlatmaları lazım. Şu. Bunu her gün bebeği dağıttırmamız lazım. Ha tamam, teşekkürler. Görüşürüz. Hemen gidelim. Hadi. Eve varırlar. Ah, geldik zaten. Hadi yukarı çıkalım. Benim hiç halim yok. Çocuğum, kızım çantanı falan. Nom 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 cuk cuk cuk. Çantam burada olsun kalsın. Köpeğim burada. Arabası böyle kalsın. Hadi. Birazdan uyuyacaklar arkadaşlar. Birazdan uyuyacağız zaten. Hadi. Bundan sonra ne video çekeceğim bilmiyorum. Hadi hemen ikinci kata çıkalım. Hadi uyuyalım. Aşkım. Hadi. Şeyini iç. Ses geldiyse özür dilerim. Ay, geceler. Hiç halim yok. Üstümü de çıkartamam. Oh, üstümü çıkartmak zorundayım. Benim yapmayın. Oh, sıra bizde. Şeyde şeyde kaldı zaten. Hmm, burada. Çok yoruldum ya. Sonunda ben kaldım. Gecemi giyeyim. Hadi herkese iyi geceler. Bye bye. Bye bye.